Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte babamın bize bisiklet aldı. Onu göstereceğiz size. Bebek bisikleti gibi. Şu an Mihman getiriyor. <laughs> Bebek bisikleti. Ama ben de sürebiliyorum yani. Şuna bak. Şimdi o kamerayı tutacak. Ben onu süreceğim. <laughs> Hadi al kamerayı. Allah terli bir şey oldu. <laughs> Mihman sen öyle süremezsin. Bana tut şunu. Arkadaşlar bir dakika kendi terliklerimizi alıp geldik arkadaşlar. Mihman da geldi. Mihman tut şimdi kamerayı. Tut, kendini göster ama. Kendini göster. Bir
Arkadaşlar.
Ver bir bana. Arkadaşlar şimdi süreceğiz. Şu ayağımı şuraya atayım. Şu akülü araba gibi lan. Çok güzel. <laughs> Ah, ayağım ayağım. Bekle. Mihman tut kamerayı, sende kalsın kamera. Hayır, ilk önce oraya değil. Mihman ya da sen şeye otur.
Neye?
Arkama. Oraya otur. Otur. Al bunu da.
Ama
o zaman şuraya otur, buralara otur. Buraya da buraya. İki yere de otur. Hazır mısın? Hazır mısın? Gidiyoruz. Ver sen şu kamerayı al. Al. Ben gideyim. Aa, böyle çok güzel. Yine arkadaşlar. Hadi bin. Burası çok güzelmiş. Ay oturma oturma. Ayakta dur, oralara bak. Geliyoruz. Bir dakika.
Senin hadi İn in.
Hayır. Arkadaşlar bir ben bir de o sürecek. Ama sıra bende Mihma. Sıra bende. Ama Mihma ışık geliyor bak. Oraya değil buraya koy. Buradan ışık geliyor.
Şu kadar kalın. Neyse arkadaşlar. Şurada.
Allah.
Sıra bende. Sıra bende.
Dur bakalım.
Hayır, arkana binersen süremiyoruz. Bir ben, bir sen. Hadi. Mihrimah hayır, öyle değil. Ben tek süreceğim.
Tek mi?
Evet, sonra sen tek süreceksin.
Ha ben tek. İttik böyle ayağını böyle sürme böyle yap. Evet öyle.
Bin arkama. Bekle. Aa Mihrimah sen buralara otur.
Ne?
Buraya.
Ne?
Buraya, buraya.
Buraları mı?
Evet. Oraya. Hayır, oraya değil. Ayağını buraya atacaksın. Bak şöyle. Bir ayağını buraya, bir ayağını buraya böyle oturacaksın. Sen öyle olacaksın ama ben süreceğim. Hadi.
Böyle otursam. Oha.
Hayır. Öbür bak. Bu ayağını buraya koyacaksın. Evet. Otur şimdi oraya. Oralara da bas. Aferin. Şimdi süreceğim.
Allah Allah Allah.
Böyle daha zormuş. Biraz tut tut. Ayaklarını çek.
<laughs>
Allah. Kalk kalk. Kalk. Allah kalk. Kalk. Kalk.
Sen mi?
Ya Mihrimah kalk kalk. Arkadaşlar şimdi ben tek süreceğim. Ben çok hızlı sürüyorum. Bak. Seni döverim Mihrimah. Yapma. Bu video kötü olur. Oh my god. <laughs> Üstüme o düşüyordu. Üstüme bu düşüyordu. Tam şu bak. Şu. Üstüme düşüyordu. Bir daha olmadı. Yeah. Oh. Yeah. Oh. Mihrimah sen oraya geç. Evet yapacağım şimdi.
Ben oturuyorum.
Allah karamayı şuraya koysak.
Bana bir şey diyeni koyarım amına. Bana bir şey diyeni koyarım. Aa, aklıma fikir geldi.
Ne fikri?
Bunu buraya koy.
Allah benim tuvaletim geldi.
Bunu buraya koyacağız, sen içine oturacaksın.
Hayır. Ama ben tuvaletim geldi.
Tamam. Sen benim otur. Allah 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 Allah.
Allah.
Hayır hayır. Bırak beni. Çok heyecanlıyım. Bunu ilk önce buraya bağlamam lazım. Bence olmayacak ya. Olmazsa.
Yapamıyorum.
Hayır hayır öyle olmaz.
Yani yerimi de çıkartalım.
Çok eğlenceli oldu.
Hayır, içine girme şimdi, öyle olmaz ama. Girersen olmaz.
Bak.
Bak düşersin böyle girersen. Gördün mü? Acıdı mı? <laughs> Bisikleti uçurdun. Arkadaşlar biz bir şey yapıp geliyoruz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar yaptık. Mihrimah ilk önce ben deneyeceğim. Hayır, ilk önce ben denemek istiyorum.
Sen de beğendin mi? Sen de bakayım
Çünkü ben yaptım. Sen süreceksin. Hadi çok heyecanlıyım.
Gerçek misin?
Şöyle gidelim, ben tutuyorum. Ama burayı tutman lazım, değil mi?
Ne?
Burayı tutman lazım. Neyi? Buraya. Hayır, ben tutuyorum. Ben. Hadi arkaya git.
Sabah seni taşımaz.
Taşırsın. Niye taşımıyorsun? Sepet sadece ama ya.
Vallahi seni taşımaz.
Hayır, niye yapamaz? Öyle olmayacak. Bak.
Ben süreyim.
Hayır, hayır.
Hayır.
Yanlış yaptık biz.
Nasıl?
Evet. Bunu böyle döndürmemiz lazım. Bunu da böyle biraz çekmemiz lazım. Şimdi git. Şu terliklerimi içeriye atayım. <laughs> Allah! Hadi git. Giden biraz. Hazır mısın? Tüm gücünle. Hadi. Gel gel. Bağlayayım bağlayayım oraya. Dur. Getir. Bekle bekle yapma. Şuraya geçireceğim onu da.
Eşit değil mi?
Evet hadi. <laughs> Tüm gücünle.
Hayır, sen büyüksün diye taşıyamıyoruz seni. Taşıyamıyorum, beni taşıyorum. Taşıyorum.
Bence ne yapayım?
Bu.
Koş ip bul bana, ip ip. İp. Dur kulağını getir bir. Kulağını getir. Ama oraya otur. Oraya otur. Biraz yaklaş. Biraz tut bunu böyle. Bana ip lazım. Bana ip lazım.
İp de
Evet, evet.
sen beni çok Şey, yeni mi? Hayır anne basmıyor. Oo tamam hadi tamam diyorum. Tamam hadi gidelim sen beni orada bekle.
Tamam hadi git.
Tamam hadi ben gidiyorum.
O
Hadi görüşürüz.
gitme gitme anne izin vermiyor.
Tamam niye izin vermiyor? Oo, izin vermiyor. Bağlamak mı? Aa!
Evet, evet. Aa.
Aşını öbürsünü denek. Öbürsünü denek.
İpek. Bu kadar da arkadaşlar, görüşürüz.